Abi ya.
Diyor ki baba hemen yayına geçelim. <laughs> Nasılsın, ne var ne yok?
<laughs> İyi abi vallahi çok şükür. Sen nasılsın?
Sağlık sıhhat yerinde mi?
Bilal nasıl?
İyi valla, Bilal'i vereyim biraz sohbet et bakalım.
Bilal Bilal ha Bilal duymuyor değil mi beni?
Al bakalım hadi. <laughs>
<laughs> Bilal'cim nasılsın?
<clears throat> Alo, İzle abi.
Doğum günü kutlu olsun.
İyiyim abi, sen? Nasıl?
İyi ben de iyi ben de teşekkür ederim.
Ee,
Nasıl gidiyor? İz, sen izliyor musun beni bakayım videoları?
gece gündüz izliyorum.
He? Vallahi ya sen kralsın ya. Yemin ediyorum kralsın sen ya.
Abi sen bak Luna ile siz Sasuke'ye bir gol satmıştınız. Mavi şey yapmıştı, plan kurmuştu üçünüz.
Evet, evet. Evet yapmıştık öyle bir şey.
Onun Luna'yı videosunu izledim, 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 izledim.
İzledin mi onu? Bak YouTube videolarına başlayacağım. Tamam mı? Geri başlayacağım YouTube videosuna. Bu yeni mod gelsin. Ee, babanla seni de ghostlayacağım ben. İkinizi birden de ghostlayacağım.
Oo,
Ne diyor?
Güzel bir YouTube videosu çekeceğim inşallah.
sıkıntı. Sıkıntı bize de gol satacaklar.
Değil mi Cepcom? Ghost, ghostlayalım mı?
Tamam <laughs> alsın bakalım. <laughs> P K atıyor mu abim?
Abi ansızın geleceğim yayındayken.
Fark etmez.
Hadi bakalım. Alsın biz de yensin, aradan çıksın o da.
Gel bir P K atalım abi.
<laughs>
Gel bir P K atalım. Ee, öyle yapacağım.
Hadi bakalım.
Şey a, babam duyuyor mu şu an beni?
Ne diyor abi?
Yok, duymuyor.
Ne ver bakayım.
Ha duymuyor. Tamam ver bakayım biraz babamla da konuşayım.
Hadi bakalım.
Ben...
Abi dedim ki e, YouTube'a ben geri başlayacağım.
Baba bari Gökçe abla bize gelsin ya. Gökçe abla gelsin de biraz olalım maçı.
Evet.
E, <laughs> e, bu yeni mod yeni mod falan başladığı zaman geri YouTube videolarına başlayacağım.
<laughs> Evet.
E, dedim ansızın geleceğim. Babanla seni de ghostlayacağım. İkiniz varken ghostlayacağım dedim.
Aa, yapar. Bak bak Gökçe ablam burada.
Aa Gökçe abla geldi. <laughs> Gökçe abla. O ya Harun abla geldi.
<laughs> Bak Bilal'im diyor. Abi yatıyor kalkıyor. Sen, Sasuke, Karl, Emrecan. Oğlum sakin ol, yavaş yavaş.
Valla.
Yemin ediyorum sana.
Dur Karla
Geçen e, Karl'ın şeyi vardı ya, bir tane e, videosu vardı. Bir tane takipçisi atmış ona popülerlik.
beş K.
Baba dedi işte ben dedi nasıl yapacağız falan. Dedim ki oğlum problem yok. İnsanlar dedim hani e, bir şey beklemeyebilir ama sen dedim ne dersin? Ben ona hiçbir şey sormadım. Bak e, Gökçe ablanın iyi ki doğdun Bilal diyor. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız siz de.
dokuz yaşıma girdim.
Dedi ki ben dedi üzüldü şimdi.
Eyvallah.
Popülerlik de var aslında. Yeni şeyden geldi.
Benim de haberim de yok.
Nihayeden. Hemen aldım. Dedim ki akşam Bilal bir şey yapacağım. Karla da videoyu attım. Dedim görürse görmezse bilmiyorum. Kar da bizi bugün eklemiş sağ olsun.
Yo görür görür. Yo görür abi.
Görmüş zaten, eklemiş burada.
Hadi ya Gökçe abla, hadi ya biraz bir şeyler.
Dedim yani bak yavaş yavaş abilerin de senin için illaki sürprizleri oluyor dedim.
Hmm.
Bak JEZZY abin yaptı yani. Herkes de sırasıyla yapıyor. Sen nasılsın? Sağlık sıhhat yerinde inşallah.
Eyvallah ya. İyi abi çok şükür valla biz de ne yapalım? Aynı.
Ya beş gün nasıl internet
Uğraş, uğraşmaca.
Ya senin o geçen o bir internet problemin vardı ya.
olamaz ya?
Baba diyor e, teknik ekip gönderelim diyor, yaptıralım mı diyor.
Abi hiç sorma ya.
JEZZY abim açamıyor. Dedim oğlum hediye gönder.
Abi dokuz dokuz gün bekledim abi ya.
<laughs> Abi inanılmaz derecede sıkıntı.
Bak
Ne yayın açabildik ne video çekebildik.
Ama bir de yayın açması da açmam lazım.
Hani YouTube'a da video giremiyorum dokuz gün boyunca.
tabii internet, internet abi önemli bir şey.
E ben de dedim.
Hep bunu ben söyledim.
Değil mi abi?
Yani ileride ne olur bilmiyorum ama şu an elimden geldiği kadar da size e, yakın olsun istiyorum yani. Çünkü e, kim moderatörlük dedin sen?
Moderatör eklen.
Gökçe ablanın.
Gökçe abla.
Nerede yaşıyorsun ki abi normalde?
İstanbul'dayım.
Ya Gökçe abla bizi takip et.
He sen İstanbul'dasın.
Yani,
Sen sen Karl'a yakınsın o zaman.
Gökçe abla seni şey yapmak istiyorum.
Bize uzaksın.
yani Karl nerede yaşıyor bilmiyorum ama e, tabii.
Kar, Kar da İstanbul'da.
Ha, neyse bir şekilde illaki e, şey oluruz ya, sorun olmaz.
Ha o da İstanbul'da.
Ama tabii kardeşim benim doğum günü kutlu olsun.
Yaptım. E, yaptım.
Cepko çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.
Oo çok. <laughs>
E, ab,
<laughs>
Karlardan geldi.
abinin chat'i şu an bizde bile. <laughs>
Çabuk abi senden bir şey bekliyorum hadi. Hadi.
Vallahi Cepko abini de ekle. Bak Cepko abini de ekle diyor. Öyle olmaz.
Tamam dur.
Tamam herkesi eklersin. Acele etme. Sıkıntı yok.
Bu hesaba bu bu. Babama değil. Bu hesap.
Abi bir şey söyleyeceğim de JEZZY, doğru yolda mıyız bilmiyorum hacı.
E, efendim abi.
Doğru yolda mıyız bilmiyorum bak. Ben sana o kadar söylüyorum.
Çabuk abi.
Nasıl abi doğru yol?
Bilal için, Bilal için doğru yolda mıyız?
Yok abi doğru yoldasın ya. Olur böyle şey ya.
<laughs>
<laughs>
Annesiyle var ya inanılmaz derecede kavga ediyorlar. Diyor ki ya ben bir oyuna gireyim bir bakayım ne olacak ne bitecek bir öğreneyim falan.
Bak ama bak ben seninle bir ara aynı maça denk geldim. Ondan bu yine dedim bu. Bak maçımızda bekli var dedim ya JEZZY abi ya Kar sandım.
Hı hı.
O yüzde yüz sandım.
Bak abinlerle berabersin artık ne diyeyim yani ben bundan sonrasına kardeşim.
Bak ya Gökçe ablaydı ya sendin JEZZY abi.
E, tabii şimdi e, ama
Haberin olsun.
Vallahi bilmiyorum vallahi bilmiyorum ki.
yani Gökçe ablanla da oynadın. Talha hepiniz. Sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Vallahi Bilal'i mutlu ettiniz. Allah da sizleri mutlu etsin diyelim. Yani sonuçta hepsi burada, hepsi burada.
Çepki abi burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Burada burada.
Bak Gökçe ablan herkes burada sağ olsunlar.
Ben Çepki abi, Çepki abi, Çepki abi.
Ya e, hani az önce bir şey dedin ya. Küçük bir mutluluk abi, başka hiçbir şey değil ya. Paha biçilmez bir şey.
E, yani abi on, onlar için varız zaten abi.
Çepki abi burada
Aynen öyle.
İçerik
mısın?
Vallahi.
üretiyoruz, şey yapıyoruz. Onlar için yani.
<laughs> Ay ay ay. Biloş fena ya. Yemin ediyorum var ya. iki bin on altı doğumlu ama abi duramıyor duramıyor.
Yerinde duramıyor ya.
Oyun moyun Emrecan Emrecan geçen oynuyor dedim ki oğlum herkesle oynama isteğim var ama bazen diyorum oynamayabilirsin. Ya müsait olmayabilir.
Ama ben Emre Can'ı bir ara yendim.
Sırf bugün bilerek yazdım açıkçası. Dedim ki dur dedim JEZZY abine yazacağım dedim en azından sen bir dur.
E, Can abi, ben Emre Can abi kaç farklı yendim?
O dedim hani isteğini hiçbir zaman şey yapmaz.
İki farklı yendim. Tamam mı?
Vallahi.
Kendisi.
Emrecan'ı yendi hacı bir kere. Emrecan'ı yendi ya.
Vay kral ya.
<laughs> Arkadaşlar hepinize yani inanılmaz derecede Cezim her şey için çok teşekkür ederim.
Adamın yayında bile.
İyi ki varsın, cansın.
Abi ne demek ne demek rica ederim abi.
Seni çok seviyorum. Yani bunu e,
Yani.
Eyvallah abi seni de seviyorum.
kalpten söylüyorum. İnan Yani
dokuz bin. Video.
Allah razı olsun abi.
e, chat'teki herkese çok çok selamlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu hep bir de zamanlarımız olsun diyelim Bilal'le beraber.
Aleykümselam abi.
Vermedi hediyemi.
Amin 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 inşallah.
Hediyeni verdi mi Emrecan?
Vermedi.
Abi yani e, hediye mediye istemedik biz Cepcom ama işte tabii ki Emrecan'la yok beş sıfır bitmesi lazım falan filan, hatlar karışıyor. Dedim Emrecan biz aldık saydık, sıkıntı yok dedim yani, öyle bitti.
Hayır beşte. Ben beşte aldım ya. Benim hakkımı nasıl vermezsin kardeşim sen ya?
<laughs> Seni çok seviyorum. Var mı isteğin bir arzun?
Eyvallah abi, sen ne seviyorsun? Yok abi, canın sağlığı, sen varsa söyle.
Cansın. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. JEZZY ve ailesine kucak dolusu sevgiler. Mutlu
Eklemeyi unut.
Eyvallah abi.
yayınlar, huzurlu yayınlar.
İşte
Sağ olun,
Teşekkür ederim.
şey takip et, takip etmiyorum.
görüşürüz.
Görüşürüz abim, Allah'a emanet.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.